Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Günlerden bugün çilek dikme günü. Ben bu çileklerle kafayı bozdum bu yıl. İnşallah olursa kasalarıma böyle çilekler diktim. Bunları şimdi kapıma koyacağım. Aksesuar gibi güzel duracaklar inşallah. Bazıları çiçek açmış. Şu şekil. Evet, bu tarafa da böyle yaptım. Bunları brandanın altına diktim. Neden derseniz döktüklerinde toprağa değmeyecekler ve çürümeyecekler inşallah. Hem de urgan atmaya vesile olacak, sıklaşmayacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.